Hayır.
Hayır ya. Bu da benden kaçacak amına.
<laughs> Bırak lan o adamı. He's mine. <chuckles>
Hadi yiyeceğim. Hadi. Hadi. Yok, kaçmamış.
<laughs>
Abi ben bütün parçasını kopardım gidiyorum.
Saçı saç.
Ben 13.000 puan oldum ha.
Ben 6200'üm de. Kaçmam lazım.
Geliyorum sana doğru. Ezel orada mı?
Burada direkt götümde şu an. Götümüz dip dibe.
Geliyorum.
Beni patlatmaya çalışıyor da dojluyorum onu.
Ezel.
Bana yem atıyor. Ama bana atıyor yani şey dikene değil.
Yusuf bak beni izle. İleri doğru vuruyor burada. Ama burada ileri doğru vurmuyor, görüyor musun? <chuckles>
Gelemiyor bana. Bana gelemiyor şu an.
Easy.
Öldüm ben galiba.
Sen ölmedin. Sen kalbimize live'ına devam ediyorsun.
Lan beni kurtaramazsın.
Patladım amına.
Yarısı, benim yarısı gitti bu arada.
Oh.
Patladım yani.
Dikenli mayını bırak. <chuckles> Bu kadar. Lan! <laughs>
Bekle oğlum Ezel. Sana tekrar geleceğim ben bekle.
Shifting gameplay oldu. <chuckles>
Lan! Yeniliyorum. Ben yiyorlar şaşut. Kuzum.
SS'a ya Allah Allah. <chuckles>
Seni kim yiyor Mahir?
Ben kimse yiyemez. Ben onu yedim.
Evet. Benim birleşmem lazım artık.
Benim de aynı şekilde.